Bugün dağdan hediye topladık ha.
Sakla abi sakla.
Buradan bir başlayalım.
He?
Buradan bir iltifatla bir başlayalım. Gözümüzün nuru. <laughs> Neredesiniz? Biz sizi arıyoruz.
Size dağlardan çiçek topladık diyelim.
Evet.
Bakalım ne tepki verecekler abi. Hazır mısın? Ne yapıyorlar orada acaba?
Hazır.
Gene bir şey peşindeler.
<laughs> Neredesiniz siz ya? Gözümüzün nuru. Sizi araya araya var ya kendimizden geçtik ya.
Allah Allah.
Tabii.
Abi sen o tarafa geç.
Bak sen.
Ben bu tarafa geçeceğim şimdi.
Abdullah abimize bak.
Ne yapıyorsunuz?
Oo ne yapıyorsunuz hanımlar?
Çok mu özlediniz bizi? Hı?
He?
Salçalarımızı güneşlere aldık. Şimdi karıştırıyoruz. Artık sipariş.
Sade domates salçası.
Evet, bu sadece
Biber yok mu?
Biber.
biber daha çıkmamış.
Bunlar bitince.
Bunlar bir bitsin, ondan sonra biber salçası olarak biberlerimizi alacağız. Salçaları buraya sereceğiz. Belki domatesleri sade olarak satışa koyarız. Belki de biraz karıştırabiliriz.
Bunları sadece domates olarak satarız. Bir daha yaparız. Onu da domates biber karışık yaparız.
Evet, bir kısımda domates
Şu
Çünkü bunlar
biber karışık yapacağız.
tenteni, şu tülbentin altında mı salça?
Evet, bunların hepsi komple salça.
evet.
Tülbentin içinde kalıyorlar zaten. Şimdi karıştırmak için biz hani şey yaptık.
Evet.
Salçamız çok güzel, çok yani süper bir salça. Alanlar çok memnun kalmıştı. Yine aynı şekilde yaptık. Şimdi bunların işte artık iyice çekmesini bekleyeceğiz. Shopier sitemizden artık alabilirsiniz.
Salçalarımız çok yakın bir zamanda hazır olacak.
Salçalarımız. Değil mi? Haftaya falan hazır olur mu?
Kısmı olur. Çünkü bayağı koyulaşanlar var. 3 gündür falan güneşte. Daha bir haftada durduğunu düşün. Yani olur.
Aynen. Ya bunlar tamamen doğal.
Haftaya olur.
Hiçbir içerisinde katkı maddesi olmayan, yemeklerinizde, kahvaltılığınızda kullanabileceğiniz bildiğimiz köy salçası.
Biraz tuzludur.
Evet.
Normal salçaya göre.
Koruyucu olmadığı için.
Evet. Tuzu var.
Evet. Evet, biz de abi dedik hanımlar çok yorulmuş. Değil mi?
Evet.
Bugün çok çalışmışlar.
Ve size bir taşla iki kuş vurabileceğiniz şekilde bir hediye getirdik size.
Karıştırmadık. Neymiş o?
Yani şöyle gösterebilirim.
Oo.
Size <laughs> ismini bilmiyorum, çiçek.
<laughs> Ya. Ay ne kadar güzelmiş.
Ama aynı şekilde de <laughs> elinizi yıkayıp tertemiz sabun olarak da kullanabilirsiniz.
Sabun olarak kullanabiliyor mu çiçeği? Evet,
Gerçekten mi?
O yüzden çok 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 hem hediye hem
köpürüyor. Teşekkür ederim.
Ay teşekkür ederiz ya.
şey ne diyorlar ona?
Çok.
Diyemedim.
<laughs> Çok güzel. Bu şimdi sabun olarak mı kullanacağız biz bunu?
Bak şimdi bunu bir tanesini al elinin içine şey yap, böyle köpürtüyor.
Karanfil gibi bak, yabani karanfil gibi.
Köpürtüyor.
Allah Allah.
Bunun ismini bilmiyorum ben ne olduğunu da.
Bir deneyelim ya. Nereden topladınız bunu?
Dağlarda çok olur o.
Evet.
Ay çok
Dağda ama dağda tek bir yerde oluyor.
Bir yerde var. Bir yerde var. Başka bir yer yok ki.
Dere, su kenarlarında.
Aa.
Bir yerde var. Kokusu çok güzel.
Eskiden bizim burada da vardı, diktiydi babam.
Diyoruz.
Teşekkür ederiz. Dağda taşta yani bizi düşünüyorsunuz.
Salça gel.
Tabii.
Evet ya, ne romantik.
Hiç aklınıza çıkmıyorsunuz ki.
Çok incesiniz.
Değil mi?
<laughs> Vay be. <laughs> Ne kadar romantik erkeklerimiz var. <laughs>
Elini oyuncular gel buraya. Yıkayın.
Artık doğal doğal hijyenik şeyler yapıyoruz.
Suyu yıkayın. Evet. Yıka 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 yıka.
Ne bu?
Sürt elini.
Ben anlamadım.
Sabun.
Sürt. Sabun.
Doğal sabun, sen bilmiyor musun?
Sürt sürt.
Baban çocukluğunda elini bunlarla yıkıyordu. Nasıl bilmez? Sabun ovala ovala. Ovala iyice ovala. Sabun gibi ovala.
Bak kızım bak. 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 Aha o aşağı düştü.
Aa köpürüyor.
Köpürt köpürt.
Bak.
Olmuyor bu.
İyice yapacaksın, iyice yapacaksın.
Olma ya.
Köpürdü.
Çitile çitile. Birazdan ellerim bembeyaz olacak.
Bak. Gördün nasıl köpürüyor bak.
Bak gördün mü?
Bak köpürdü.
Köpürdü bak.
İyi, çok kötü kokuyor.
Nasıl bir hissiyatı var?
Tuhaf. Aa.
Tavuklarımızın keyfi yerinde. Bakın iyice büyüttük, adam ettik. Ama çok fazla horoz çıktı aralarında maalesef. Horozları veremedik. Horozları ne yapacağız? Muhtemelen Abdullah abiyle keseceğiz. Nevinlerde pişireceğiz. Çocuklara doğal tavuk yapmayı düşünüyoruz. Başka şansımız yok gibi. Çünkü aradaki tavuklarımızı da çok eziyorlar. Bu kadar çok horoz. O yüzden onları maalesef kesip yemek durumunda kalacağız gibi gözüküyor. Küçük de olsalar en azından bakın yani şu horozu mesela çocuklar için et yani. Biliyorsunuz değil mi yumurta ve tavuklarda neler çıktı yurt dışındaki yurt dışı alımları ya ülkelerden bizden yumurta tavuk alımlarını durduran ülkeler olmuş. Kanserojen maddeler tespit edilmiş. O yüzden yumurta ve tavuk olayı biraz şu an sıkıntılı. Allah'tan yumurtalarımız doğal, hani bildik kendimiz yapıyoruz ama açıkçası şu an tavuk etini biz de dışarıdan alıyoruz. Öyle köy tavuğu falan da bulmak öyle kolay değil. O yüzden elimizde şu an 8-9 tane horoz var. Onları en azından tüketebiliriz. Öyle bir yol izlemeyi düşünüyoruz. Tabii nasıl kıyacağız bilmiyorum. Cookie, ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun sen burada? Bu arada incirlerimiz de olmuş. Olanları şöyle toplayayım. Eve götüreyim. Bizimkiler de sevinsin. Mesela incirler suyu sevmez derler. Hani su olan yerde mesela incir çok lezzetli olmaz diye bilirdik. Dün ama mesela şu incirden yedim. İnanılmaz.
Bizim şimdi burada yanında çeşme var. Hani ister istemez bu çeşme bayağı sulanıyor. Bu çeşme bayağı sulanıyor <laughs> değil, bu incir bayağı sulanıyor. Bakın mesela şunlar olmuş. Ve gerçekten lezzetli ya. Geçen yıl bu kadar lezzetli değildi. Bu sene çok lezzetli yapmış incirleri. Üzümlerimiz mefta oldu. Demek ki incire yaradı bu sene. Bakar mısınız ne kadar çok. Şuralara bakın, hep dolu yani. Ne yapıyorsun? Gel. Gel. Ya kedilerimizle bu zamana kadar hep gururlanıyorduk. Bu kadar kedimiz var. Allah'a şükür fare mare derdimiz olmuyor diye. Gerçi Muğla'da çok büyük bir fare sınavı atlatmıştık. Evimizin içini basmışlardı da. O zaman evin içini basmışlardı. Şimdi ahırı bastı fareler. Bazen yakalıyor bunlar. Özellikle bizim şu sarı, hatta kavga mı etmiş, gözünün bir tanesinde bir sıkıntı var bakın. Kapatıyor. Geçen ağzında fare vardı. Ama inanılmaz ahırda fare var. Özellikle gece görüyorum. Tavuk yemlerine, işte mamalara filan salça olmuşlar. Orada yer etmişler kendilerine. Bakın şu çalılığı kendilerine yuva yapmışlar, gördünüz mü? Şunun içinde yatıyorlar. Bunu yakmak istemiyorum. Kışın tutuşturmalık güzel oluyor. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Burayı gene bir komple elden geçireceğim. Ya aslında elimde çok fazla malzeme var. İşte sıva malzemeleri, harç malzemeleri, çimento falan. Ben buraya da aslında sıva yaparım ama neden yapmıyorum burayı? Çünkü ya yıktırmam lazım ilerleyen zamanlarda. Bakın şu duvar. Bakın göbek vermiş, gördünüz mü? Şimdi ben buraya bir emek harcayacağım. Yarın öbürsü gün imkan olacak, bir şey olacak. Burayı yıkılacak. Bütün o emekler, her şey boşa gidecek. O yüzden şu an elimi sürmüyorum. Ama bu duvarın aslında yenilenmesi gerekiyor.
Ben de işte buraya yapılmışken buranın altının bir alt katı, yani yola sıfır kısmının garaj olmasını istiyorum. Yapılmışken öyle olsun diye. İşte onlar da hep masraf bakalım. Ama bu farelerden kurtulmam için burayı adam edeceğim yani. Önümüzdeki günlerde. İnanılmaz fare var. Bekle. Bekle oğlum. Ye hadi. <laughs> Dayağı yersin işte. <laughs> Lan. Anne mi olacaksın, yumurta mı yapıyorsun anlamadım. Ha? Yemişler. Evet, yavaş yavaş olmaya başlamış ama daha vakitleri var. Şöyle en azından 3-5 tane toplayayım. Şurada bakın bir tane gördüm. Vallahi pazara gitmeden yaşıyoruz ha. Gerçekten hiç pazara gitmiyoruz. Arkadaki sebze yataklarımız da bayağı iyi oldu. Domates, biber, patlıcan. Bu oyunu oradan yiyoruz. Gerçekten ne zaman en son pazara gittiğimizi hatırlamıyoruz. Vallahi mis gibi bakın. Şu kadarcık incir şu an kaç paradır kim bilir. Aha başladı bizim sular. Oh, sabah serinliği.
Bu yaptığım sistem gerçekten hayat kurtarıcı oldu. Özellikle aşırı sıcaklarda. Sadece ağaçlar, bitkiler için değil. Ya burada kedi, köpek, tavuklar için özellikle. O kadar sıcak oluyordu ki yani burası. 45 dereceleri gördük, neredeyse 50 dereceleri. Bu böyle 4 saatte bir açıldığı zaman hem burayı serinletiyor hem hayvanlar altında serinliyor. Çok iyi oluyor. Yani böyle küçük bir bahçeniz varsa gerçekten bakın şunlardan alarak şu aparatlardan siz de yapabilirsiniz. Boruları matkapla deliyorsunuz. O deldiğiniz zaman bu parçayı oraya takıyorsunuz, bakın şöyle lak diye. Hırdavatçılarda falan bunu bulabilirsiniz. Sisleme diye geçiyor. Daha çok böyle seracılar falan kullanıyor bunları. Gayet iyi. Ya ben geçen yıl yaptım bunu. Bakın geçen yıldan bu zamana kadar problemsiz çalışıyor. Sadece bu sene ilk çalıştırdığımda şeyde tıkanmalar vardı ufak deliklerinde. Onları açtım, temizledim. Açması da kolay zaten yani. Şurada başını şöyle çevirdiniz mi bu çıkıyor. Oradan üflüyorsunuz deliğe, açılıyor. İçini temizleyebiliyorsunuz. Böyle çalışıyor. Bahçede tabii çim kalmadı ama ağaçlar için en azından iyi oluyor. Bakın bunlar keyfini. Keyfini bunlar çıkarıyor. Şuraya bakar mısınız? Boy boy diziliyorlar buraya. Ah. Yukarıda da iki tane var. Hem bu zeytine hem de oradaki zeytine faydası oluyor onun da. Hem de hayvanlara da tabii faydası oluyor. Bizim büyük tavuk kalkmış, acaba yumurtladı mı o şeyin içine? Bir bakalım.
Dada! Sıcacık sabah yumurtası. Dışarıya bak. Sıcacık bakın, daha yeni yumurtlamış. Az evvel yatıyordu.
Ay bir şey soracağım, bak bu kırık ha.
Yok be.
Gerçekten bu kadar anormal yani, şişmiş limon gibi.
İş yapalım dedik, ayağımızı burktuk.
Vallahi böyle bir şişme yok yani, böyle yumruk gibi şişmiş.
Hani bir göster bakayım.
Gel bak, getir kamerayı.
Aa.
Bak şuraya çek. Bak görüyor musun şurayı?
Aa.
Yok bu normal değil yani. Bu böyle, bu.
Oha, ne olmuş? İyice
Bakar mısın?
Buzu üstüne koy.
şişmiş. Bence o kırık.
Aa.
Kırık değil de şey çıkmış olabilir mi acaba bilekten?
İşte kırık ya da çıkık işte.
Çünkü orada eklem yeri var. Bunu röntgen çekilmesi lazım eğer kalkamazsa.
Bir oraya bak, bir de şuranın.
Ya da pantolon yağı süreceğiz.
Ne diyor?
<laughs> Kantaron yağı süreceğiz ya da diyor. <laughs> Yürü seni ben aşkım benim, üzüldü o da. Babasına bir şey oldu sonra. <laughs> Öp babanı geçer hadi.
Uy.
Gel sarıl babaya.
Gel.
Öp babayı. <laughs> Ay bir şey oldu zannettim.
Daha önce de olmuştu, hatırlamıyor musun? Usta varken.
İyi de böyle bir şey bu kadar şişmedi ya.
Vallahi bilmiyorum.
Sen şu an görsen aklını uçurursun şişliğin.
Oh.
Şurada şeftali mi erik mi ne vardı? Onun biraz daha geniş hali.
Evet yani şöyle yumruk gibi olmuş.
Beni böyle 2 dakika bırakın.
Ambulans çağırayım mı?
Hayır hayır, gidin hemen.
Hı?
Şu tavuklara, köpeklere bir yem atın, gelin hemen hadi.
Neden? Hastaneye mi gidelim?
Bir geçmezse gideriz hadi. Yardım edin annenize.
Tamam peki. Evet, Kaan şu anda radyasyonun tehlikesiyle karşı karşıya olduğu için biz de kapıdan uzaklaştık. Bir röntgen çekilecek. Hastanedeyiz, bekliyoruz. Çıktı.
Bayağı kötü ayağı ya. Çok kötü yani. Nasıl oldu? Ne olacak şimdi? Ha? Evet. Maalesef bilekte çatlak varmış.
Olacağı buydu. Bunun kaç kere burktum bu ayağımı.
Of.
Ne olacak?
Vallahi işte alçıya alacağız dedi. Yoksa daha çok şişer dedi doktor. Ondan sonra da bir ortopedist görsün dedi.
Arkadaş bir iş yapayım dedim var ya.
Ah ah, acelecisin işte, aceleci. Oralarda.
Terlikle çalışırsam böyle olur işte.
Terlikle değil yani. Koştur koştur tahtaları oraya atıp üstüne atlamak mıdır? Onu da anlamadım yani.
Ne zaman bir inşaata girişsem ayağım burkuluyor. Davut zamanında da burkulmuş.
İşte dikkatli olmuyorsun işte. Çok tehlikeli işler.
Of, vallahi billahi var ya.
Şuraya bak ya. Zaten normal değil yani. Bakar mısın yani? Her geçen saniye şiştikçe şişiyor ya. Var senin kemiklerinde bir şey demek ki. <laughs> Bir hassaslık. Evet, alçıya alındı. Kaan'ın ayağı. Şimdi kurumasını bekliyoruz. İyi misin aşkım?
Daha iyiyim de biraz ağrıyor. Bir ağrı kesici içsem yok.
E tabi. Ağrımaz mı ya? İlla ki ağrıyordu.
E şimdi bugün gidemeyeceğiz o zaman değil mi?
Bugün mesai saatleri dışındayız artık. Saat 7 oldu.
7 mi oldu?
Tabi.
Hadi be.
Tabi canım.
Ben 3 gibi falan zannediyorum.
Yok artık. 3 olur mu ya? Saat 7 oldu.
Ya ben pergole yapacaktım ya.
Ha, yaparsın bu ayağını artık. Bu halde. Şimdi kurumasını bekleyecekmişiz. O yüzden böyle bastırın dedi doktor. Of. Neyse, Allah beterinden saklasın.
Bu da başıma gelmedi demem. Gerçi şöyle, ben bebekken, bayağı minik bir bebekken ayağımı kırmışım biliyor musun?
Ya ayağını mı kırdın?
O da tabii odada, yatak odasında bizim şöyle bir, benim yatağın yanında dolap varmış.
Dur, dik dur. Ha.
Yataktan tırmanmışım. Şu çekmece şöyle yarım açıkmış, benim ayağım buraya takılmış, baş aşağı kalmış.
Ay.
Ya anlık bir şeymiş yani.
Allah'ım. Şöyle bir durur musun bak?
Anlık olmuş.
Ay Allah korusun.
Allah beni kafa üstü gitmekten korumuş.
Belki de ölümden.
Ayağım kırılmış, bacağım.
Allah korusun.
Evet, bir talihsizlik yaşadım valla. İşte insanın bir dakika sonrasında ne olacağı belli olmuyor. Ne güzel tam işe girişecektim, motivasyonum geldiydi. Bir an böyle tahtayla zemin arasında ayağım bir gitti, çatırt etti. Çatlatmışız. Daha önce de aynı yer burkulmuştu. Muhtemelen üst üste.
Heyecan lazımmış.
Muhtemelen gene o burkulan, önceki burkulan yerden burkuldu. Zaten o zaman da bir çatır diye ses gelmişti. Bayağı uzun sürmüştü zaten iyileşmesi. Belki hatırlarsınız o zaman böyle bir ara bir videoda Teo Davut vardı usta, olaylı. Tadilat aşamamızda burkulmuştu. Şimdi tekrar burkuldu. Aynı ayağımda bir problem var ya, aynı bileğimde. Bakalım ortopediye gidecekmişiz. Bugün böyle geçecek artık. Yarın doktora gideceğiz, ne diyecek bakalım. Muhtemelen alçıda kalacak. Bir ay falan, bir iki ayda iyileşiyormuş.
Şey almam lazım.
Hı?
O halamın dediği ayakkabıdan. O zaman sekmezsin.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi ortopediste gidiyoruz. Şurada bir yere dikkat edin.
Vallahi her şeyin başı sağlık diye boşa demiyoruz. Çok zor yürümek ya. Ne olacak bilmiyorum. İyileşene kadar nasıl hareket edeceğim. Şuradan şuraya Terkan içinde kaldım.
Ay çok da sıcak.
Evet, bugün de sıcak.
Vay başımıza gelenler. <laughs> Dikkat et böceğe, bok böceğine. Ölmesin. Çok önemli böceklerimiz.
Ay, burası zor ya.
Evet.
Bassam acaba nasıl olur?
Yok basma basma sen basma. Basmasın. Falan basmasın hep biliyorsun. Geçmez o zaman. Evet, evimize geldik, dinleneceğiz artık. Ayak gitmiş valla. Bayağı bir kıkırdak sıkıntılı, yani kırıkla eşdeğer dedi şey doktor.
Ama dün acildeki doktor çatlak var dedi.
Evet.
Çatlak yokmuş. Sadece dokularda, bağlarda bayağı bir zedelenme varmış.
Ama o da kırıkla eşdeğermiş zaten. Yani ondan dolayı alçıya aldılar şimdi.
Evet. Zaten oradaki teyzeler de bunu daha önce yaşayanlar var orada. Çok acımıştır filan dedi.
Evet ya.
<laughs>
Ama çok şiş yani, davul gibi şu an.
Ya ayağıma şişlik yayıldı ya her yerine.
Evet.
Buz. Sürekli buz yapmamız lazım.
Evet şimdi buz, hemen buz koyacağız hadi.
Hadi siz yürüyün.
Of omzum ağrıdı.
Kapatayım mı?
Kapat bakalım. Babana bak.
Buradan kapatıyordum.
Aha, bir
Valla şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun dilekleriniz güzel mesajlarınız için. İnşallah bir 10-15 güne turp gibi olacağım. İşte hayatta başa geliyor, yapacak bir şey yok. İnsan sağlığın kıymetini anlıyor.
Vallahi o yüzden dikkat etmek lazım. Bir dakika sonra ne olacağını bilmiyorsun. İşte aşağıda güzel güzel çalışmaya başlayacakken bir anda şimdi <laughs> tuvalete gitmeye zorlanıyorum. Neyse, bununla gelmiş geçmiş olsun inşallah. Teşekkür ediyorum destekleriniz için. Çok sağ olun. Videolar artık nasıl video çekeceğim bilmiyorum. Biraz geçmiş videolarımızı izleyip bize destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıklı, mutlu, huzur dolu günler size.